Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Bazen öyledir milli aralar. Çok sakatı olan mesela Trabzonspor için böyle ilaç gibi geldi. Ama Fenerbahçe dediğiniz gibi o hızıyla e, tabii ki istemezdi. Bu tempoyu devam ettirmek isterdi. Dört büyükler içerisinde Jesus'un yani en fazla etki eden teknik adam olarak takımını toparlayıp ve bu teknik direktör takımı dedirten olay Fenerbahçe'de bunu çok net görüyoruz. Diğer takımlar, evet tabii.
Fenerbahçe'nin en büyük transferi aslında.
Şimdi kadrosuna baktığında bu sene de ben çok özel oyuncular aldığını düşünmüyorum. Bak Pedro öyle. Abdülkerim olayından başkan kızdı, girdi devreye aldı. Alioski tam o tarz bir oyuncu. Batshuayi de altı buçuktan yedi kendi performansını göreceğiz. Ben inanıyorum çok iyi oyuncu ama katkı verir mi? Hatta ben e, geçen bizim ileri üçlüde de söyledim. Jesus çok yakın etrafına bir yemekte devre arası ben bu takıma üç kişi alırım şampiyon olurum demiş. üç kişi de stoper, bir kenar, bir santfor şeklinde e, söylemiş. Ama Jesus'u burada atlayamayız. Zaten hem oyun olarak baskı, o yani büyük takım böyle oynar, baskı yapar.
Fenerbahçe'de hiç hesapta olmayan bir ayrılık olabilir. Bedavaya geldi ama üç buçuk milyon euroya gidebilir. Serdar Dursun'un Transfermarkt'a göre piyasa değerinin üç buçuk milyon euro olduğu ve Fenerbahçe'nin de golcü oyuncu için bu bonservis bedelini talep edeceği konuşuluyor. E tabii ki bu da normal. Öte yandan Fenerbahçe'nin bonservis bedelinde indirime gitse de birkaç milyon euro gelir elde etmeyi hedeflediği aktarılıyor. Sonuçta Serdar Dursun geçen sene İsmail Kartal'ın kullandığı ve verim aldığı bir oyuncuydu. Bu oyuncudan bonservis talep etmesi Fenerbahçe'nin çok normal. Dinamo Kiev'in Serdar Dursun'u kadrosuna katmak istediği Ukrayna basınında sıklıkla yazılmaya başlandı. Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak, Tayyip Talha Sanuç transferinde Serdar Dursun ve Bruma'nın takas yoluyla Adana Demirspor'a transferinin gündeme geldiğini fakat Serdar Dursun'un Avrupa'da futbol oynama isteği nedeniyle Adana'ya gelmeyi reddettiğini söylemişti. Murat Başkan zaten bunu canlı yayında da dile getirdi. Dinamo Kiev'in Serdar Dursun'u transfer etmek için sadece iki günü kaldı. Çünkü Ukrayna'da transfer dönemi yirmi iki Eylül'de sona eriyor. Sizce Serdar Dursun takımdan ayrılmalı mı? Fenerbahçe yirmi sekiz şampiyonluğu alacak. Bu sözler eski Türkiye Futbol Federasyonu yöneticisi Selim Soydan'a ait.
Eski T F F ve Fenerbahçe yöneticisi Selim Soydan flash açıklamalarda bulundu. Soydan Fenerbahçe'nin beş yıldızı ile ilgili flash bir iddiada bulundu. Yaptığı açıklamada Jorge Jesus kazanan bir teknik direktör. Bu takıma fazlasıyla yansıyor. Bu konuda Ali Koç'u kutlamak gerekir. Fenerbahçe için çok büyük bir güç Ali Koç dedi. Fenerbahçe'nin bin dokuz yüz elli dokuz öncesi şampiyonluklarını da değerlendiren Soydan, Fenerbahçe'nin yirmi sekiz şampiyonluğu alması gerektiğini savundu. Fenerbahçe hakkı olan yirmi sekiz şampiyonluğu alacak. Türkiye Futbol Federasyonu'nun yeni yönetimine sordum. Bu konu ne zaman karara bağlanacak diye. dört ay oldu henüz konuşmadık dediler. Biz T F F yönetimindeyken üç tane Fenerbahçeliydik. Nihat Özdemir, ben ve Servet Yardımcı. Ayrı ayrı konuştuk. Ben bu konuyu yönetime getirirsek buradan Fenerbahçe lehine karar çıkmaz dedim. on beş yönetici var. Bu şampiyonluk meselesini kurullara vermek gerekir. Beşiktaş iki şampiyonluğu böyle geri aldı. Fenerbahçe'nin yirmi sekiz şampiyonluğu alması gerekir. Fenerbahçe'nin hakkı ifadelerini kullandı. Selim Soydan'ın açıklamalarındaki şu detay dikkatimi gerçekten çok çekti. Yeni T F F yönetimine sorulmasına rağmen henüz bu konuyu konuşmamaları. Fenerbahçe neredeyse bir buçuk yıl önce yirmi sekiz şampiyonluk için T F F'ye başvuru yaptı. Ancak bir buçuk yıldır T F F'de kimse bu konunun üzerine gitmiyor ve kimse bu konu hakkında artık açıklama bile yapmıyor. Yine her zaman olduğu gibi Fenerbahçe'nin şampiyonluklarını vermemek üzere bu konu örtbas edilip erteleniyor sürekli. Ancak yönetimin daha aktif bir şekilde yirmi sekiz şampiyonluğu savunması gerekiyor diye düşünüyorum. Fenerbahçe'nin yeni Attila Szalai ise hazır. Sezon başında Fenerbahçe'den kiralanan on sekiz yaşındaki Emir Ortakaya, Göztepe'de çıktığı tüm maçlarda ilk on birde sahaya çıkıp beş yüz kırk dakika süre aldı. Defansın göbeğinde sol stoper olarak görev yapan genç oyuncu şimdiden taraftarın sevgilisi konumunda. Hem yaptığı müdahalelerle dikkat çeken hem de oyun kurma yeteneğiyle göze giren Emir, Türk futbolunda geleceğe en parlak isimler arasında gösterilmeye başlandı. Göztepe'li futbol severler de Altın Ordu maçından sonra Emir'e tezahüratlar yaparak genç futbolcunun hakkını verdi. Göztepe'nin bir yıl kiraladığı Emir iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu sonunda kulübü Fenerbahçe'ye geri dönecek. Babası da eski futbolcu olan Emir'in kariyerinde yıllarca Karşıyaka dahil birçok kulüpte forma giyerek şu an menajerlik yapan eski stoper Ulaş Ortakaya'nın oğlu olduğu da biliniyor. Öte yandan milli arada teknik adam sorununu çözmeye çalışan Göztepe'nin bir aksilik olmazsa en kısa sürede Schalke'nin U on yedi takımını çalıştıran Onur Cinel'le sözleşme imzalaması bekleniyor. Onur Cinel'in de Emir Ortakaya'yı beğendiği ve onun oyununda Emir'e de yer olduğu aktarılıyor.
Fenerbahçe Arao'dan çok memnun. Fenerbahçe'nin orta saha oyuncusu Willian Arao takıma alıştıkça savunma performansının yanına hücum katkısını da ekledi. Brezilyalı ön libero kesici özelliklerini asistlerinde kattı. iki sıfır kazanılan Kayseri maçında Pedro'ya asist yapan otuz yaşındaki futbolcu Alanya'yı da pas geçmedi. Willian Arao Gustavo'nun golünde pası verdi. Asist sayısı da ikiye yükseldi. Açıkçası Willian Arao ilk geldiğinde bende de bir kuşku olmuştu. Özellikle ilk maçında yaptığı bazı hatalar geleceğe yönelik hiç iyi sinyal vermemişti. Ancak Arao o günden sonra sürekli üstüne koyarak performans vermeye başladı. Özellikle Alanyaspor maçının ikinci yarısında Arao'yu çok beğendim. Attığı diagonal paslar ve isabet oranlarıyla gerçekten ön plana çıkmaya başladı. Sizce Willian Arao'nun performansı Fenerbahçe için yeterli mi? Mesut Özil'in yerine transfer edilmişti. Fenerbahçe'nin jokeri olmayı başardı. Fenerbahçe'nin Brezilyalı yıldızı Lincoln Henrique hocasının verdiği her fırsatı iyi kullanmaya devam ediyor. Başarılı oyuncu Alanyaspor maçında da sonradan şans bulduğu müsabakada klasını gösterdi. Valencia'nın attığı golde pası veren Lincoln Henrique bu sezon Süper Lig'de forma giydiği altı karşılaşmada üçüncü asistini yaptı. Takımının oynadığı Avrupa maçlarında da Jorge Jesus'un önemli hücum opsiyonlarından biri olan Lincoln Henrique toplamda iki gol beş asistlik performansıyla takımına önemli katkı verdi. Üstelik bunu on dört maçta sadece altı yüz üç dakika sahada kalarak başardı. yirmi üç yaşındaki oyuncu normal pozisyonu forvet arkası olmasına rağmen sol kanat beki olarak bile görev yaptı. Adeta takımda joker oldu. Duran toplardaki başarısıyla dikkatleri üzerine çeken, sol ayağını son derece etkili kullanabilen yıldız isim bu sezon sarı lacivertli takımda Rossi'nin ardından en fazla asist yapan ikinci oyuncu oldu. Lincoln ligde ise Caner Erkin ve Weghorst'un ardından en çok gol pası veren üçüncü oyuncu konumunda. Brezilya futbolunun en önemli potansiyellerinden biri olarak gösterilen Santa Clara'dan geldiği Fenerbahçe'de kendisini yeniden vitrine çıkarmak adına önemli bir fırsat yakalayan yirmi üç yaşındaki oyuncu şimdiden birçok scout'ın takibi aldığı ifade ediliyor.